Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün Erangel Runik güç modunda tabanca challenge yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah sinirlendirip silahla öldürmezler. Chat, bu arada yayındayız YouTube. Chat inşallah abim silahla filan öldürmezsiniz ya. Abi 2 saat bekledik ya, hadi. Moni abim sıkıntılar çıktı biliyorsun. Sen bari yapma. En yakınımızdaki bizi can damarımızdan vuruyor. Vay be Moni.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm gençler, tabanca challenge ilk 3 dakika sıkmak yasak, bak söylediğim gibi chat. İlk 3 dakika sıkmak yasak.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Gençler.
Selamun aleyküm.
Aleyküm abi.
Aleyküm selam abim, seviliyorsunuz.
Abim kim lan?
Abi.
Ya Fuji.
Hatırladın mı? Selamun aleyküm abi.
Hatırladım abim. Gençler tabanca challenge. İlk 3 dakika sıkmak yasak bak. Tabanca challenge. Aleykümselam abim. Sadece tabanca. Sadece tabanca.
Akrep dahil mi akrep?
Sadece.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Aleyküm abi.
İlk 3 dakika sıkmak yasak gençler. Gençler aleykümselam abim.
Abi tek tabanca mı? Direkt davet attın.
Tek tabanca mı? Ben onu bilmiyorum.
Gençler tabanca challenge sadece ilk 3 dakika sıkmak yasak, tabanca challenge lütfen.
Tamam abi.
Taarruzla sıkanların ismini alıyorum gençler, haberiniz olsun. Bir daha odaya almıyorum.
Türk bayrağı be.
Abi.
Tabanca challenge gençler.
Oluyor amına koyayım ya.
Bıktık ya.
Başka silahlar kullanmayacağız mı?
Abim ilk 3 dakika sıkmak yasak. Tabanca bulursunuz. İlk 3 dakika sıkmak yasak.
Nereye gidiyorsun?
Ben mi? Gatka'ya gidiyorum, gelin.
Tamam abi, geliyorum Gatka'ya hemen.
Gatka'ya gidiyorum gelin diye ya. <laughs>
3 dakika, ilk 3 dakika sıkmak yasak zaten.
Yanında ne yapacak o zaman?
Kanka Samet. Samet sesi tümüden çıkart artık. Sesi tümüden çıkart. Hem videodayım hem yayındayım, haberin olsun. Samet abiniz yeni geldi YouTube. Chat. Tabanca challenge oynuyoruz Samet ha.
Tamam,
Ben otomatik toplamayı kapattım ben ya.
M24 şov yapmayacağım.
Aynen.
Yapmışsın.
Otomatik toplamayı kapattım. Otomatik toplamayı kapatın. Size de öneririm. Fuju. Can.
Kapatmam, silahlar dursun ya.
Yani bir varsa bası bası ver.
Olsun olsun. M4 çeki biz yine adil davranalım.
Birader.
Uzi ya Ne yapayım Samet be?
Sadece tabanca mı kanka?
Sadece tabanca kanka.
Sadece tabanca oynayacağız değil mi kanka?
Taramalı tabancaları bulun. Ben ondan konteyner atlamadım ha. Konteynerde tabanca yoktur diye.
Yine de konteyneri gezmek isteyen gezsin.
Ben geçtim konteynere.
Sen seversin. Abi otomatik toplama.
Ben buldum tabancayı.
Ben de diyorum ki MSM mi var diyorum. Eğiliyor benim. Zaten MSM de var. 170 MS'de oynuyorum da. Almıyor Fuji. Diyorum Allah Allah niye almıyor?
Oo ben 3 yelekle buldum, hazırım, hadi gidelim.
Abi açayım o zaman otomatik toplamayı. Sizin dediğiniz doğrudur. Toplama aç abi ya. Siz açmayın gençler.
Otomatik tabanca hangisiydi abi?
Kanka.
Vahat vallahi akrep buldum. Akrep buldum. Hadi canım.
Oğlum 3 dakika yedidir.
Kanka arbelet var mı arbelet?
Lan.
Yok yok, sadece tabanca can. Gözünü seveyim ya.
Tamam.
Sen bari yapma.
Tamam tamam.
Bak işte.
Akrep var.
Bak UMP
Kanka.
Koş koş, akrep var, koş.
ile geçti biri.
Kim gelirse önce.
I got supplies.
Bak biri skala falan sıkıyor kanka. Onun isimlerini alın.
Oğlum sıkarla UMP ile öldürüyorlar ha.
Hani 3 dakikaydı?
Kanka yapacak bir şey yok. İşte bak. Kim öldürdü, ismini alabildin mi Fuji?
Adam var şurada hangarda.
Marked a location.
Bak 2-3 dakika yasak dedik, sıkıyorlar. Allah'tan tabancayla sıkıyorlar. Ne diyeyim?
Adam var burada.
Nerede?
Önümde.
Ghostladılar mı yine ya? Abi.
Hangardalar.
Dur bekle. Akrebi aldınız mı işaretlediğim akrebi?
Aldım aldım.
Tamam, iyi iyi güzel. Taramalı olsun aday. Çocuklar affetmiyorum.
Başka var mı lan ya? Akrep makrep.
Ne oldu ta?
Bak.
Bak bak bak.
Bak.
Kim sıktı?
Çektim mini.
Ben sıktım da.
Size mi
Ya ben onu
Canım.
sıkıyor mu?
vururum ya kanka. Ben onu vururum ya. Ben onu vururum. Ben kusura bakma kanka o adam.
Tabancayla vur. Tabanca, yo yo, tabancayla vur. Nerede o?
Önümde biri var benim.
Nerede Samet? Dur ben de gidiyorum. Gelin rush'la rush'la. Fuji rush'la, tabancam varsa. Nerede?
Kanka bak şurada.
Burada.
Tamam, sıkma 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 sıkma. Sıkma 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 sıkma. Dur.
Tamam tamam.
Abim abim ses geliyor mu abim? Ses. Ses geliyor mu abi? Ses geliyor mu? Abim bak arkadaşına söyle, başka bir şeyle sıkmasın. Arkadaşına söyle, sadece tabanca. İlk 3 dakika sıkmak yasak. Tamam mı abim? Hadi.
Kasket var, fullleyelim birader hadi.
Sadece tabanca abim ya. Gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Oynayalım adam akıllı. Hadi gidin git. Buradan git, buradan git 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 git. Bak 3 dakikanın bitmesine az kaldı. Git git.
Hoca
Hı.
tabanca bul kanka bana.
Akrep bulamadın mı kanki?
Bulamadım daha ya.
Bana uzun şarjör olsa bile kabul.
Ya sen 9 milimlik bir tabanca bul, akrebi buluruz. İlla çatıştık mı öldürürüz.
Buldum onu da.
Sen alırsın akrebi. Zaten herkes bir tane alabiliyor. Vallahi YouTube.
Akrep bende de yok ya.
Görüyorsunuz, sen demedin mi abi ilk 3 dakika serbest diye. Yok abim ya, kim dedi ilk 3 dakika? Allah Allah çocuklar. Chat. Allah aşkına ilk 3 dakika yasak dedim. Herkes bir tabancasını bulsun. Ondan sonra çatışın ya.
Lan neredesini dinlerler be? Götünden falan mı dinlerler anlamadım.
Abi şunlar yine de dursun.
Ya amına koy.
Taarruzla sıkan olursa haddini bildirelim.
Ben M4 yaptım ya birader, ne olur ne olmaz diye.
Al, iyi yapmışsın. Ben benzin aldım. Hem de 2 tane aldım. Tamam güzel. Abi 9 milim mermi bulamıyorum ha. Her zaman her yer 9 milim olur. Tamam.
Araba Dacia değilse ben bilmem.
Birader benim akrebe bir uzun uzun. Uzun görürseniz söyleyin. Bir 40 mermi yapayım akrebi.
Deagle var. Gerek yok Deagle'a.
Lan uzun uzun da lazım değil mi?
Kuzen Deagle kadar. Yani Deagle güzel tabanca da. Yok abi ya. Taramalının yerini tutmuyor ya.
Araba kaçıyor bak.
Ya gitsin gitsin. O şey gitsin. 37 saniye kaldı.
Korktu çünkü. <laughs> Kaç neydi lan bu?
Tamam. İyi iyi, yine tabancayla vuruyorlar. İyi iyi birader, sıkıntı yok.
Uşak bekler mi birader bu kadar be?
Oğlum arsız arsız bak, 29 kişi kaldı. Kaç kişiydik biz başladığımızda unuttum.
I got supplies.
45 mi öyle bir şeydik.
Abi uzun şarjör lazım.
Beyler işaretledim ha. Oo, bak hep bayağı fullledim ha.
Bomba alın kanka. Full bomba alın.
Akrebi kim işaretledik?
Ben işaretledim, ihtiyaç varsa alsın.
Koşarak geliyorum oraya.
Burada da P92 var. Şey.
Oğlum akrep bulmuşuz P90.
I got supplies.
Ya can için dedim. Can daha bulamadı galiba.
Tamam kanka bende 92 var da.
Akrep işaretledim adama işte.
Akrep de Tamam, Fuji alıyorum şu an.
Bana ya ben buna da vururum da bana şey lazım ya. Lazer tutuş falan lazım lazer.
Bana da uzun uzun 40 mermi yapmam lazım. Ben gidiyorum yavaştan ha.
Ya uzun buna da lazım da.
Yavaştan gidiyorum, gelin.
I got supplies.
Al kanki lazer isteyen kimse.
Ben kanka geliyorum.
Abi haksızlık yapıyorlar.
Of 40 mermilik bir akrep.
Ben zıpladım karşılarına vururdum yoksa. Abim işte.
Acıma yetime.
Bir uzuna bakıyorum.
Aynen öyle bak, Fuji abim çok güzel bir atasözü söyleyecekti. Benim
Ne oldu lan? Atasözü.
tabancamda ne takılı lazer. Tamam güzel.
Bu ne söyleyeceksin kanki atasözü?
Acıma yetime döner koyar. Öyle işte.
Aynen aynen. Öyle öyle, boş ver boş ver.
Etime.
Samet irdeleme atasözünü, irdeleme.
Birader benim bildiğim eğri cetvelden doğru çıkmaz derler.
Ne?
O da güzel bir atasözümüz. O da güzel bir atasözümüz. YouTube'da atasözleri. Konumuz bugün atasözleri.
<laughs>
<clears throat> Ben hazırım.
Oo, buraya biri girmiş lan. P90 mermisi sıyırmış. Oo.
Az önceki çocuktur. Fişek attılar karşıdan. Araba geldi.
Ne?
Araba geldi.
Size doğru gelen var. Size doğru gelen var.
Geldi durdu burada.
Nerede?
Önümde.
Geldim.
Sık sık sık.
Fuji dikkat et.
Burada bir yerde.
Bas kanka. Ha bak orada bak geliyor.
Nerede be?
Ha lan önde lan. Lan! Ya tabanca olmuyor abi ya.
Arka geldi arka.
Bitirme lan.
Bitirmesin, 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 bitirmesin.
Lan bitirme lan. Lan bitirme. Bak ben söverim bu çocuğa ama bak.
Oğlum bunlar ne oynuyor birader? Başka bir şey.
Ya
Oy.
Elinize sağlık abi, elinize sağlık.
ghostluyorlar ya valla yani. Ya ne eline sağlık lan.
Elinize sağlık.
Ghostlamayın oğlum, niye ghostluyorsunuz ya?
Eline sağlık abi.
Bir de eline sağlık diyor ya.
Biz de gösteriyoruz abi.
Bir de bayağı öldürmüş gibi eline sağlık diyor ya. Oğlum ghostlayınca elinize ne geçiyor ya?
Var ya ben ızdırabına severim. Kanka böyle şeylere hiç girmeyeceksin. Açacaksın abi normal. Hepsini indireceğiz. Ağızlarının payını vereceğiz. Sonra bitirmek neymiş görme, ondan sonra görecekler yani.
Oğlum ghostlayınca elinize ne geçiyor ya?
Açacaksın bir tane normal.
Almayacağım ki bir daha bunları almayacağım odaya.
Kanka ne yap biliyor musun? Bir tane normal açarsın. Hepsinin ağzının payını verir.
Ya bu ne abi ya? Valla sokarım oyununa, sokarım PUBG Mobile'ına. Ya yok gençler ya, Allah aşkına ya. Vallahi canım sıkılıyor. Yanlış kişiye istek attık. Oğlum bu ne be? Ya ghostlanıyoruz ya valla.
Çözemedim, ben de çözemedim.
Ya valla kanka canım sıkılıyor valla.
Kanka ne yapacağım biliyor musun? O da açacaksan normal açacaksın. Hiç böyle yok tabancaymış, babancaymış. Hepsinin ağzını payına vereceksin bu oyunda. Ondan sonra açtığın tabanca mabanca açıyorsan ghostlasınlar, sıkıntı yok. Ama ilk önce ağzını payına vermen lazım. Ya böyle ghostluyorlar, gelip bitirmeye oynuyorlar falan. Biraz delikanlı oynamıyorlar daha doğrusu.
Ya hayır, bir de eline sağlık, eline sağlık abi, eline sağlık abi. Lan neye eline sağlık? Ghostluyorsun, arkamızdan geliyorsun. Allah Allah. Almayacağım ki o Brave ekibini bir daha almıyorum ha.
Canım sıkıldı.
Brave var öyle 2-3 tane var. Almıyorum. Hatta onları siliyorum, bekle dur.
Ay.
Abi ghostlayanları sileceğim ya. Tam bu ghost, bunları sonra silerim. Şimdi YouTube. Abi School'da durun, 4 kişi savunma yapın. Ya abim boş ver ya. Neyin savunmasını yapacağım? Oda kurmayacağım bundan sonra, rank kasacağım. Görüşürüz chat. YouTube görüşürüz. Hem yayını kapatıyorum hem YouTube'a videoyu kapatıyorum. Bu belki bu videoyu atmam, bu videoyu atmam ya. Konuşamıyorum bak sinirimden. Başka bir video çekerim ben şimdi. Ya abim ne yapayım, UMP ile sıktıysa ne yapacaksın işte? Döveyim mi çocukları? Ne yapayım? El mi alayım çocukları? YouTube görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bay bay.